Şimdi anlat bakayım ne oldu? Baştan anlat.
Öğretmenim çekmeyin istemiyorum.
Tamam çekmem lazım. Baştan anlat.
Ya. Öğretmenim çekmeyin.
Sessiz olun lütfen.
Öğretmenim çekmeyin ya. Öğretmenim.
Hem ağlıyorsun hem gülüyorsun. Nasıl oluyor ya?
Tamam öğretmenim çekmeyin.
Evet lütfen olaya müdahil olanların dışında kimse gelmesin.
Öğretmenim.
Yaslan bakayım arkana.
Gülmeyin.
Şu anda videoya kaydediliyorsunuz.
Öğretmenim.
Yunus Emre şöyle yaklaş bakayım oğlum. Evet. Kavgayı kim başlattı? Şşş. Dinliyorsunuz değil mi? Söyle.
Hasan.
Burak seni dinlemeyeceğim. Bunları dinleyeceğim. Ha, Hasan başlattı. Hasan sen başlattın kavgayı. Niye başlattın?
Yo.
Hasan ne yaptı Yunus Emre?
İlk önce Hasan'la Tahsin kavga etmeye başladı.
Tahsin.
Yok hayır ya. Ya.
Tahsin, Yasin'i Tahsin diye mi söylüyor?
Ay. Yasin kavga etmeye Yasin.
Yasin mi Tahsin mi?
Kavga etmeye.
Yasin, Tahsin mi Yasin mi?
Yasin.
İkiniz mi kavga etmeye başladınız önce?
Ömür önce Hasan'ı vurdu ondan sonra.
Nerene vurdu? Yaklaş bakayım. Yaklaş. Ensene mi? Nasıl vurdu? Şöyle mi? Şöyle. Acıdı mı? Bu acıtmıyor ki. Bu acıttı mı şimdi? Sen onun üzerine ağladın mı peki?
Hayır, Yunus Emre gezdirme gitti vurdu.
Ha. Nereye vurdu? Buraya. Acıttı mı?
Karma. Ne çok acıdı.
Sen de Yunus Emre'ye vurmuşsun herhalde o zaman.
Ağladı sonra. Ay yavaş vurmuş.
Sen ona hızlı vurdun, o sana yavaş vurdu.
Olamadı ki. Yok.
Nasıl vurdu?
Şöyle vurdu.
Nasıl? Göster bakayım.
Böyle vurdu, şöyle yapmadı. Zaten
Acıttı mı yani sana vurduğunda? Hı?
yere yatırdı, ondan sonra Hasan Yunus Emre'yi destekledi. Şey de beni de.
Hasan niye Yunus Emre'yi destekliyorsun?
Destekle.
Hı?
O bana vuruyor çünkü. Bana ne?
Sen ona vuruyor musun sen?
Oğlum ben bizimle nasıl takılayım?
Hı?
Ben bizimle nasıl takılayım öğretmenim ya?
Nasıl birisine?
<laughs> Ya nasıl vurayım ben de?
O Hasan'a mı?
He.
Niye vuramıyor musun?
Giriyor Yunus Emre beni kovalıyor ama.
İkisi birden. İkinize birden nasıl diyorsun çocuk, söyleyin bakayım. He?
Bu düştü mü ben gülüyorum. Ben düştüm mü de bu.
İkiniz birbirinizi tutuyorsunuz, bu tek başına kalıyor öyle mi? He? E sen niye kendine bir adam bulmuyorsun?
Ölmeyi de nasıl bulayım ya?
Ya çağır Yiğit'i, bunların ikisini de gebertsin.
İdi gözlerde sıkıntı yok ki.
He?
Gözlerde şey yok.
Koridorda, derste mi koridorda kavga ettiniz yoksa?
Yok.
He? Şöyle bir dur bakayım, dur, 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 dur.
Ya.
Bakayım sümüğünü akıyorum gene. Şikayetçi. Silme dur, elleme, elini sürme. Elini sürme. Evet. Tamam şimdi gidiyorsun lavaboya. Her tarafını güzelce tepeden tırnağa yıkıyorsun. Hadi bakalım. Gerekirse lavaboda bir banyo yap da gel, tamam mı?